Hepinize selam. Bugün e, Hater'im ile yüzleşeceğiz. Bu nasıl bir enerjidir ya? Hayatı sorgulamama neden açıyorsun? Peki, e, bugün e, Hater'im ile yüzleşeceğiz. Yani e, hater e, doğru okuyorsam yani beni sevmeyen bir antimle yüzleşeceğiz. Ne yüzleşeceksin? Seni öldürmeyeceğim ya. Yani e, sana sorular soracağız. E, eve davet ettim. Yani Instagram'dan e, Instagram hesabını bulup eve davet ettim. E, nasıl bir his acaba merak ettim. Böyle bir videoda olmak gerçekten çok sıkıcı. Evin burası mı gerçekten? Ne kadar gösterişi seven birisin. Aslında ben gösteriş yapmayı pek sevmem ama çok uzatacak gibisin. İçeri girmeyecek miyiz? E, peki. E, zaten evde daha demin e, duraktan almaya gelmiştim. O yüzden bu şekilde. Ha, bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ben evimi yeniledim. E, bir yaz, e, yaz, yazlık ev gibi düşünün, düşünebilirsiniz bunu aslında. E, ama bence güzel oldu. Hoş bir ev. Bunun da ev turu videosu gelir mutlaka. Merak etmeyin. Her şeyi bir şeye bağlıyorsun. Gerçekten ne kadar sıkıcısın. İyi peki, çok sıkmak istemiyorum. O zaman e, geçelim istersen. İnşallah başka bir çarem varmış gibi. Bu arada e, yeni trailer'da olan hayvan... Çok uzatıyorsun. Sonraki videolarında söylersin. Ben burada bunu çekmek zorunda mıyım? Peki o zaman e, çok sıkmak istemiyorum dediğim gibi. Ah, ne demezsin. Evi tanıtmayacağım sizlere zaten. Ev turu videosunda gösteririm. Gelin bakalım. Kanka e, bir takipçini mi getirdin eve yine? Ay sanki ben onu çok seviyorum. Çok meraklıyım ona. Kanka ne oluyor? E, şey kanka ben bir video çekiyorum da hater'im ile yüzleşeceğim. Kanka niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Canıma mı susadın? Ya boş ver kanka, nasıl biz neden bizi sevmediğini falan e, öğreneceğim. Baya bir şey öğreneceğiz yani. İyi tamam, seni seven veya sevmeyen kişilerden bilgi toplamak iyidir. Aferin, helal kanka. Kızlar, e, bu arada arkadaşlar kızlar burada oyun oynuyorlar. Üf, videoya geç. Kızlar siz kalın burada. Öncelikle şunu söylemeliyim ki evin gerçekten botanik bahçesi gibi. Yani bahçede mi yaşıyorsun sen? Aslında ben e, çiçekleri falan severim. O yüzden bu şekilde yaptım. Peki soracağın şeyleri sor da gideyim artık buradan. Zorla tutulmuş gibi hissediyorum. Yok yok, seni zorla tuttuğum yok. Ee, şey ilk birinci sorumuz olarak beni neden sevmediğini sorabilir miyim? Gerçekten herkesin merak ettiği bir soru yani. Öncelikle çok gıcık birisin ve hava atıyorsun. Ee, ben hava atmıyorum. Ee, şu şekilde bir şey var. Sonra açıklama yaparsın, ilk bir sayayım. Hiç beklemiyorsun, çok sabırsızsın. Evet, bunu takipçilerim de söylüyorlar zaten ama senin gibi kötü bir niyetle söyleyen yok. Ve çok konuşuyorsun ve konuşmamı bölme lütfen. Özür dilerim. Çok kabasın ayrıcalıkla.
Ee, ve gerçekten videoların çok kötü. Yani çok yapmacıksın. Yapmacık derken ne demek istedin acaba? Yani, e, böyle çok kötü. Bir de senin bir dizin vardı. Yangın mıydı neydi? He, evet, Alev dizisi. O, o gerçekten çok kalitesiz bir dizi olmuş. Ben, e, çeksem daha güzel çek-, çekerdim. Peki, tamam, bu senin görüşün. Saygı duymak istiyorum. Çünkü ben o gerçekten o diziye çok fazla emek verdim. Ya nasıl emek vermiş olabilirsin? Ben de bir ara tokatı yapmıştım. E, videoyu iki dakikada edit, sizin editlemek diye abarttığınız şey beş dakikalık iş. Sen, e, o yaptığın videoya çok emek vermemiş olabilirsin ki ben gerçekten çok saatlerimi harcıyorum. E, uygulama başında geçirilen süre gerçekten bayağı yüksek bir derecede. Evet, e, sana inanmış gibi yapacağım ve devam, devam ediyorum. Yani gerçekten çok aptal birisin. Kusura bakma da yani bunu videoda söylemene gerek yoktu yani. Tamam, kötü bir laf ama ben istemiyorum videolarımda böyle laflar. Allah'ım ne yapayım, bana ne? Ee, gerçekten çok egoist bir insansın. Çok hava atıyorsun özellikle. Ve yorumlarda sana yapılan, e, şey, seni seviyorum yazılarına cevap bile vermiyorsun. Ve bence yorumları okumuyorsun. Sen otomatik kalp basma şeyi kullanıyorsun. Birincisi, ben otomatik kalp basma şeyi diye bir şey yok YouTube'da. Kesinlikle bunun bir uygulaması falan da yok ki araştırmadım da. Çünkü ben sizin yorumlarınızı tek tek okumak istiyorum. Tek tek okuyup kalp atıyorum. Ee, ve, e, siz bir şey istediğiniz zaman kalp attığım zaman ve bir şey yazmadığım zaman tamam anlamında yazıyorum bunu yani. Tamam gibi oluyor çünkü. E, ben Y T Studio'dan yorumlarınızı okuyorum hepsine cevap verebilmek için. Ve, e, bir tane yoruma bastığım zaman cevap vermek için ta en başa atıyor beni. O yüzden bayağı bir zor oluyor. O yüzden çok kişiye cevap veremiyorum. Peki, e, bir diğer soruysa neden bot basıyorsun? <laughs> Allah'ım. E, Lavinia'nın bir sözü vardır, bilir misin? E, ben buralara asansörle çıkmadım canım benim. Emek vererek çıktım. E, o yüzden lütfen, e, laflarına dikkat et. Çünkü ben, e, buraya herhangi bir şey ile çıkmadım. Bunu sana söylemek istedim. Peki ne abarttın, ne kadar kabasın, hiç eleştiriye açık değilsin. Ayrıca kanal açıklamanda da, e, kötü yorumlar yasak diyordu. Ya yorumlarda eleştiri yaparız, sana ne bundan? Ben doğru düzgün eleştiri yapanlara tabii ki de bir şey demiyorum. Mesela abla bu videodan şurası biraz garip olmuş, bence değiştirebilirsin veya buraya daha iyi, bir sonraki videoda daha iyi yapabilirsin diyenlere saygı duyuyorum ve onlara cevap da yazıyorum. Ama, e, sırf moralimi bozmak için, yani öyle olduğunu zannediyorlar. Yazanlara gerçekten bir şey demiyorum.
Yani o zamanları engelliyorum ve kaldırıyorum. Gerçekten çok yanlış bir şey. Üf, keşke dünyada hiç olmasaydın. Neden acaba? Sana ne zararım dokundu benim? Ya öncelikle sen ya YouTube'da olmadan önce burası daha güzel bir yerdi. Pardon da ben ne yaptım sana? Yani ben sana ne yapmış olabilirim? Ben sana veya başka bir insanlara ne yapmış olabilirim? Alt tarafa video çekiyorum. Sizlere saygı duyuyorum ve sizleri seviyorum. Sizlere başka bir şey istemedim. Antim olsam bile, he, hater'im olsam bile seni bile sevdim. Bak, bunu bu kadar bir insanım. Kendini övmeyi çok seviyorsun. Bak canım, benim hayatta övülecek çok fazla şeyim var. Yani bu YouTube'da alakalı değil. Hayatta gerçekten övülecek çok şeyim var. Fakat ben e, baş böyle videolarda veya başka yerlerde kendimle ilgili olumlu şöyle şeyleri bu şekilde söylemek istemiyorum. Yani hava atmayı sevmiyorum diyeyim. Ben de inandım, tamam. E, bu arada çocuklarına geleceğim. Gerçekten çok tipsizler. Tipsiz? Hı? Ne dedin? E, sana çekmişler işte. Tipine bakıyorum, onlara bakıyorum. Aynı şeyi ne görüyorsam işte. Allah'ım sen bana sabır ver. Ee, bir de şu kankam var ya, çok yapmacıksınız. Yani ne kankası? Be Allah aşkına iki günlük tanışmayla kankam olunmuş. Ee, şöyle bir şey var ki canım benim. İnsanlar iki saate tanışmış olduğu arkadaşları Instagram'dan bir sürü storyler atıyorlar. Mesela böyle şarkı vardı, sen benim için doğdun falan filan diye. Öyle şarkılarla bir şeyler yazıyorlar. Yani öyle şeyler atıyorlar sürekli ve sonra hemen de e, küsüyorlar falan, bitiyor arkadaşlıkları. Fakat benim daha hiç abonem yokken, beni seven bir tek takipçim bile yokken kankam, kankam yani şu anki kankam geldi ve dedi ki gel kanka olalım dedi. Düşün yani e, o zamandan beri öyleyiz ve onun abonesi benden çok çok fazlaydı. E, ve benim hiçbir abonem yoktu neredeyse. Düşün artık. Ve ben ona her e, kötü bir şey olduğunda, her iyi bir şey olduğunda ve söylüyordum ona, hem YouTube ile ilgili olsun hem de e, gerçek hayatla ilgili olsun, her şeyimizi biliyoruz birbirimizin. Benim bunu duymaya ihtiyacım yoktu. Ve ayrıca çok fazla konuşuyorsun. Sürekli başka konulara atlıyorsun ve sesin de iğrenç. Sesimi sevmiyor olabilirsin ama sevenler var. Ee, yani sesimi tatlı bulanlar var. Ee, tabii onlara teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi bir düşünce bu. Ama sen sevmiyorsan da lütfen izleme yani. Videolarımı izleme. Madem sevmiyorsun, videolarımı neden izliyorsun acaba? Allah'ım artık izlemeyeceğim diyorum ya. Buna, bir, buna da bir laf buldun. Teşekkür ediyorum. Çok kabasın. Elimden geldiğince kaba olmamaya çalışıyorum. Neden anlamıyorsun? Ah, Allah'ım ne kadar ne kadar da ince bir insansın. Teşekkür ederim ama iyi niyetle söylediğini düşünmüyorum. Ee, bu arada bu arada ev, yani gerçekten bir şey diyeceğim. Ee, neden Queen'e yalakalık yapıyorsun? Yani e, sence e, o seni Instagram'da takip bile etmiyor ve neden yani e, ne amaçlıyorsun? Prim kasmak istiyorsan ya bence e, çok fazla açgözlü olmana gerek yok.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bak canım, ben Queen'e yalakalık yapmıyorum. Eğer yalakalık yapsaydım orada burada zoom açtıkları zaman, Queen'e hakaretler ettikleri zaman e, ben onlara karşı çıkmazdım veya orada burada herhangi bir kanalın yorumlarında hakaret ettikleri zaman, e, küfür söyledikleri zaman, arkalı, arkasından sövdükleri zaman onları kudurtmazdım. Yani bir saat boyunca o antileri ağlatmaya çalıştım ve sonunda ağladılar. Yani bunu e, benim şu o yazdığım yorumları Queen görmedi tabii, nereden görecek yani. E, şey çok ayrı ayrı kanalların yorumlarında. E, ben sırf o görsün diye yapmadım. Kimse görsün diye yapmadım. Sadece antilere bir ders vermek istedim. Ve bunu kimse bilmiyordu. Artık herkes biliyor. Kendini övmeye çok meraklısın. Ben daha demin açıkladım. Kendimi övmeye meraklı değilim ama <sighs> neyse boş ver. Ya baksana baksana oyuna bak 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 benimki daha güzel bak. Aa, hoy hoy. Ya bir git sen de Allah aşkına. Çocuklara bak. Ne? Hı? Ne dedin? Pardon, e, ne dedin acaba sen? <laughs> Ay anlamadı salak ya. Kanki işte o, baksana, e, şunu ser, e, şey yapsam mı, ne dersin? <laughs> Ne gülüyorsun tatlım? E, bir şey mi oldu? Kızlar komiklik falan mı yaptı? Ay halinize gibi ben ona mı güleceğim? Halinize gülüyorum. Ne? Ne dedin acaba? E, pardon. E, şey baksana ne kadar yapmacıksın. Şu kızların tipine bak Allah aşkına ya. <laughs> Şu kankaya bak ne kadar da şey kanka güya kanka ay. Kanka ne o kanka ne oluyor? <laughs> Ay tipsizler. Versene şunu. <laughs> Anne. Ne yapıyorsun sen gerizekalı? Versene şunu. Versene. Sen versene bunu. Benim o benim o benim. Versene. Ver. Bak seni var ya bak elimde kalırsın. Sen beni bir tanımıyorsun herhalde. Benim şanım şöhretim var. Sen bana nasıl bulaşırsın? Bak sana son uyarım yok. Git yoksa senin kafanı kırarım bunu, tamam mı? Ne oldu bu çocuğa? Bu çocuğa ne olmuş ya? E, kimin çocuğu? Hemen de övünmeye çalışıyor. Bir dakika şey sen e, benim kankamın çocuklarına laf mı ettin? Sen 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 ne yaptın sen? Ya bu şey burada bitebilir mi Allah aşkına ya ben? Ya ben bu çocukların, bu salak çocukları, e, bu aptal e, kendi beğenmişin tekini ve şu, ve şu insanı çekmek zorunda mıyım acaba? Hı. <laughs> Ne dedi, duydun mu kanka? No, ne o? Kanka? Ne oldun sen? Sen bozuldun mu? <laughs> Aa, annem bozuldu. Ne yapacağız? Oh, oh, oh. Ben yavruluğumdan beri Neo'yu tanıyorum. Vallahi şu anda en son e, iki yaşındayken bir e, çocuğu hastanelik ettiği zaman bu tepkiyi vermişti. Aa, anneme çekmişim. <laughs> Sen, sen benim kankama, sen benim çocuklarıma ne dedin? Sana da aptal dedim. Duydum bilmiyorum, sağırsın ya. Bir git Allah aşkına, bir gel sen şöyle bir gel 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 bakayım gel gel. Sen gelsene bir şuraya. Ay ne olacak? Aptal takipçilerini beni rezil mi edeceksin? <laughs> Ee, sakin olmaya çalıştım. Sen beni dinlemedin. Bak gel şimdi gel gel gel. Abo, dövecek kızı. Allah kız elinde kalacak, ben annemi tanıyorsam öyledir. Abi ya. Öyle. Vallahi bayağı bildiğin kız evde kal. Çocuklar yardıma gidiyoruz. Koşun. Allah'ım yarabbim, bak sana son uyarım tatlım. Bak takipçilerimden, kankamdan falan özür dileyeceksin. Yoksa seni mahvederim. Tamam mı? Tamam mı? Hı? Tamam mı? Tamam mı dedim. Sen şimdi görürsün. Saçımı niye çekiyorsun sen ya? Salak mısın kardeşim? Ya. Saldırmaya hazır mısın? Hazırım. Sen şimdi görürsün. Kanka durun, öldürmeyin çocuğu. Aman çok da umurumda. Allah'ım yarabbim, gördünüz mü arkadaşlar ne diyor hanımefendimiz? Valla benim de bir sabrım vardı gördüğünüz gibi. Şimdi ben kamerayı kapatıyorum, bay bay. Ee, yardım edeceğim. E, dövmelerine yardım edeceğim. Kusura bakmayın. Ee, şey, e, o kızı e, mahvetmeye yardım edeceğim. Benim on altı tane kardeşim var. Beni asla yenemezsiniz. Çağır da gören bakayım. Bizim de sekiz bin beş yüz tane ailemiz, aile üyemiz var canım benim. Bakalım kim daha güçlüymüş. Sana bir dalarız var ya, buradan iki metre yere yapışırsın. Allah'ım. Şimdi, şimdi göreceksiniz. Siz şimdi göreceksiniz. Ben bütün ailemi çağıracağım. Çağır bakalım. Bize sekiz bin beş yüz kişiyi çağırırız. Aynen öyle anne. O bize nasıl ça- Anne o sana ne diyor? Allah'ım yarabbim ya. Elimde kalacaklar anne bunlar. Tatlım boş verin. Siz sinirlenmeyin. Geçin şöyle. Tatlım geç. Yani aradan bir yarım saat geçti. Kızlar hala şoktalar. Ee, laflı, kızın söylediği laflardan ötürü. Yani rahatlama oyuncağı verdim mi verdim. E, ninni söyledim mi söyledim. Uyumuyorlar da şey yapmıyorlar da. Bekliyoruz valla, bekliyoruz. Bütün ailece oturduk. Siz de ekran başında oturdunuz. Valla bekliyoruz. Hacker, hacker'ımızın e, aile üyelerini bekliyoruz. Ne? Bir dahaki bölümde onlara dalmayı düşünüyorum. Ne dersin? Tatlım gizli gizli dal, tamam mı?
<sighs> Kanka valla çok iyi örnek, örneksin valla kızlarına. Teşekkürler teşekkürler, tamam mı? Dalacağız onları, tamam mı? Tamam anne. Valla ben on ben kendim başım ben tek başıma bile onların hepsini mahvederim. Evet tatlım, sen şimdi şu rahatlama oyuncağıyla oyna bir. Rahatla birazcık, sinirin geçsin, tamam mı tatlım? Tamam anne. Oyna oyna oyna. Göklerde kartal gibiydim. Dararım.